Bugün Heybeliada'da bir gece.
Bölüm 1000. 1000. bölüm moruk. Mohikan Firarda. Çekiyor mu?
Çekiyor.
Çekiyor rek. Doğru.
Şu an rekorttayız. Yanımızda Mete Levent bisiklet taşıyor.
Evet dostlar. Yoldayız yine her zaman gibi.
See
Heybeliada gecesi yaşayacağız bugün.
Cinayetler işlenen bir ormana gidiyoruz arkadaşlar.
Ateşler yanmış burada geçmişte.
Aynen.
Şafak kışlanın önündeyiz.
Ama evlere bak yani.
Oğlum düşünsenize.
Köpeklerden nasıl geçeceğiz?
Evler çok güzel. Nerede köpekler var?
Tepede orman köpekler var.
Ormanda bir katil moruk.
Oo.
Burası full şey çıkıyor, orman içine giriyor bu.
Moruk düşünsenize, ormanda bir katil 7 kişi teker teker avlamaya çalışıyor bizi.
Sıkıntı yok, biz de onu alırız.
<laughs> Çadır falan kuracağız bu arada yani.
Amına koyarız adamı. Amına.
Bizi öldüremezler burada bugün. Bak ışık geldi.
Tabii dostum.
Ne diyor? MSÜ Şafak Kışla Gazino Müdürlüğü. Gazino ne lan? Oo, atamı da koymuşlar buraya ama çok yokuş ya beyler.
Kanka bu yokuş arıza bu arada.
Bugün kaç Mayıs? 19 Mayıs galiba. Gençlik ve Spor Bayramı 2025. Heybeliada'da bir gece yaşayacağız. Şu an başlangıcındayız.
Bakalım nasıl geçecek. Cennetten kovulanlar, Tanrı'nın evlatları, Adem ile Havva, hep bilmediğimiz bir gün geçireceğiz.
Bugün burada 7 kişiyiz. Yanımızda 3 kişi var, 2 kişi var.
Normalde Burgazada'ya gidecektik fakat bir arkadaşımızın bir şey unutması sonucu bir takım problemler yaşadık ve sigara paketi için bekledik ve durmadılar. Kapıyı açık tutamadık.
Beyler ben bu yolları biliyorum, çok arıza yollar.
Böyle yollardan giderek diğer 4 arkadaşımızla buluşacağız.
Evet.
Aynen, iki de bisikletli, iki tane arabanın arkasına giden var. Biz eşyaları bir arabaya verdik. Bize bir araba yardım ediyor şu an. Gece kaç lan?
Dondurmacı. İskele karşısı dondurmacı. Oradan dondurma alın.
11-12. Aynen. Heybeliada'da inince dondurma alın. Şimdi kapatıyoruz.
Su var mı yanınızda?
Kamp alanında görüşürüz.
Su var mı yanınızda?
Yok. Evet. Heybeliada turumuz fiyaskoya sonuçlandı. Burada kalacak bir yer bulamadık. Çünkü yok. Bir tane yer var. Orası da pek güzel bir yer değil. Şimdi biz miktarda herkes kızgın, sinirli. Ya burada kalıyoruz ya da Burgazada'ya gideceğiz. Bakalım. Adama inandık bir tane. Dedi ki plaj var. Ama yokmuş.
Burada taksi durağı falan yok mu ya?
Yani hadi. Yok moruk, araç maraç bir saat hiçbir şey yok. Durak var araç.
Kanka gidiyoruz, gideceğiz. Kanka hadi herkes bir şey alsın.
Ver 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 ver. Ne?
Ver abi.
Deniz taksi bak. Deniz taksi.
Yetişiriz bence.
Deniz taksi tam 1.30'da geliyor.
Ben 12 dakika mı?
Kaçta? Saat kaç?
1.30'da geliyor saat 30-40 geçiyor işte.
Tamam. 20 50 dakika var.
Hı.
50 dakika içi deniz taksi hadi.
50 dakikaya gideriz ya. Oğlum ne 50 dakikası ya?
Hadi. Hadi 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 toparlan.
20 dakikaya gideriz oraya.
Hadi toparlan hadi hadi hadi.
Beyler 1.30'da geliyor bak, rezerve edeceğim.
Böyleyiz. Evet. Son durum. Burgazada'ya gitmeye çalışıyoruz şu an.
Moruk çağırdım geliyor.
Şimdi Burgazada'ya gitme kararındayız. Heybeliada'ya gelmeyin.
Kamera.
Kimse gelmesin buraya.
Versene kamerayı.
Kamerayı.
Buraya kimse gelmesin.
Ver ver kamerayı bana ver.
Evet. 8 kişi yola çıktık.
Ama
Neyse.
Kanka.
Arkadaşlar sorun şu değil. Sorun ne biliyor musun? Bir arkadaşımız dedi ki ben dedi bir tane yer buldum dedi, tamam mı?
Heybeliada'ya gelmeyin oğlum.
Bu bulduğu yer taşlık bir yer, kamp yapılabilir dedi. İki arkadaş polisler geldi ve bizi sik çektiler. O sik çekmişse biz gene bir şey yolumuza bakacaktık. Bu oldu. Bak bak bu da burada ampute.
Ben istemem. Siktir gidin dedi ya.
Ampute. Tanıştırayım ampute.
Yarra seni. Yarram kası.
Ne yaşıyoruz ya?
<laughs> Neyse. Polis indi, biz de gittik. Demiyor ki.
Gitmeyecektik işte.
Diyemiyor ki. Yar gibi yer buldum. Ben gittim bir tane yer altına attım.
Hala bir şey var.
Bizi dağın başında bir yere bıraktırdım.
Bayağı ağır amına koyayım diyoruz. Şunu alsana.
Yarım saattir yürüyoruz diyemiyor. Yürüyoruz.
Acayip ağır amına koyayım.
Bak çanta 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 anda bir şeyler yürüyoruz.
Ver sandalyeyi ver.
Tabii bir ton eşya yürüyoruz. Hala yürüyoruz. Kolay gelsin.
Çok var mı oğlum?
Kolay gelsin abi.
1.30'da taksimiz gelecek. Taksimize bineceğiz.
Abi darbe yapmanızı bekliyoruz diye bağırsam mı şunlara ya?
Deniz taksi.
Darbe yapsınlar.
Bu askeri bölgede insansız hava aracından havacı uçmak, drone uçmak yasaktır. Yarın drone gelmezsen buraya namerdim ama.
Al kanka. Kanka kameraya bakmak için mi aldın? <laughs>
Konuşman lazım kanka.
Kanka hiçbir şey demedin.
En büyük yükü sen sen çıkacaksın yolda. Telafi etmiş oluyorsun.
Beni bot olarak kullanın beyler.
Bu arada ya adam bizi...
Yürümesi
Ben yürüdüm olsun.
Ya ne bileyim.
Yolcu yok ki ben ya.
Bu arada senin kanka içi o kadar ağır ki onun.
Öldü insan.
Bak yanından dikişleri falan patladı ha gelirken.
Bu son olsun, bu son. Bak şimdi kuşlara bak. Hepsi orada, ileride kuşlar var bir sürü.
Oo, beyler bu dikkat taşıyın abi.
Hepsi nöbette. Niye? Deniz Harp Okulu. Kuşlar nöbette. Bak arada bir kalkıyor bir tanesi. Selam geçti. Tamam.
Ben artık konuşmak istemiyorum ya.
Kanka millet para veriyor ya. Geçen benim bir arkadaşım var.
Kanka anlat ne yaşadık?
Kanka kelimelerin anlamsız olduğu bir noktadayız artık.
Kız arkadaşı Guns N' Roses'a bilet almış 15K'ya çıkmış kanka. Anladın mı? Böyle insanlar var.
Ne yaşadık kanka?
Sen ben yo direkt alıyorum.
Onu anlatması gereken kişi burada ya.
Versin bak.
Erdem konuşmak istemiyor gibi kanka ama konuşmak ister misin?
Bakışlarınla anlaştım.
Öyle düşünüyordum birader.
1000 dolar değil şu an.
Adamın ilk defa sesini duydunuz oğlum.
15.
Şimdi ne yaşadık anlat.
Ne?
Harbi Yağız'a yaradı.
Kanka benim galiba ağzım bozulur. Kimsenin kalbini kırmak istemiyorum ama. <laughs> Vallahi ben bunu sana geri vereyim.
Bunu şu an
Küfür etmeden kimse anlatamıyor oğlum ne yaşadığımızı. Nasıl bir ortamdaysak.
Paket gitti amına koyayım. Orada sigara bulamayacağız amına koyayım. Ne yapacaktın? Başka ne yapacaksın?
Kanka ver ben anlatacağım ya. Ya vapura bindik, her şey güzel.
Küfür etmeden anlat.
Bu bizi yanlış yerde indirdi dedi. Yanlış yerde de indirmedi.
Ya Türkiye koysa kaybolmasın.
Durağı kaçırdık ama. Hadi durağı kaçırdık, indik. Ya bu amına bizi bir tane arabaya bindirdi ya. La ben bari arabaya binseydim ya. Bisikletle geldim arkanızdan. Gittik polis molis. Sonra bu sonra bir de bunu bekledik. Yani ben daha ne diyeyim ki ya.
Taksiyle Deniz
Bir de bana diyor oğlum. Kimle konuşuyor?
Kimle konuşuyor?
taksiyle anladım Burgaz Adası'na gideceğim.
Yaşadıklarımızı anlatmayın, geriliyorum.
Dostum.
Anlatmayın, susun beyler lütfen.
Ver ver.
Valla ben.
Ne?
Burası Heybeliada. Önermiyorum.
Abi. Alo, keyifler nasıl? İyi misin? Geç amına koyayım.
Beyler bir dakika. Herkes burada mı?
Yapamam.
Herkes uyarıyorum başta. Beyler Burgaz'a giriyoruz, sessiz bir şekilde çıkıyoruz, poliste yakalanmıyoruz.
Kanka sıkıntı yok ya zaten. Burgaz'da bir şey olmuyor.
Fena bir yerdeyiz.
Denk gelirsek bir daha bir senaryo. Erdem'i harbi denize atarım bu sefer.
Deniz taksisi.
Kanka gerçekten ben seninle beraber sana yardım ederim.
Tabii ki. Hemen şundan sonra.
Kişisel yatımda takıl.
Dayıcığım.
Çıkar bir aç, bir aç, bir açın beyler ya. Açın bir açın ya.
Şimdi
Bir açın içelim
Kanka
rahatladınız ama değil mi?
ya.
Şimdi rahatladılar.
bira bitmez. 10 dakikaya oradasın zaten.
Bak biraz önce sövüyordu herkes, şimdi rahatladı.
Gerek yok biraya.
Oo oğlum vallahi kendime geldim ya.
Şimdi işte kendinize geldiniz.
Mekan güzel.
Ama 10 dakika sürecek kanka bu kendinize gelmek.
İmamoğlu'na teşekkür ederim beyler.
Erdem yüzerek gel.
İmamoğlu'na teşekkürler.
Eksik kimse yok değil mi orada arkada bak. Sen gel.
Mekana aldıysa umurumda değil kanka. Yüzerek gelsin.
Mekan fena kanka.
Bir tane daha.
Kanka deniz taksiyi ayarladım ve lanet deniz taksiyle Burgazada'ya gidiyoruz orada.
Ne olur anlat bir şeyler anlat.
Biraz sonra söylerim.
Bir şey anlat.
Tamam sen yüz sonra bana verirsin.
Lan bir şey anlatsana oğlum.
Oo telefonum şu an.
Lefkoşa ortam diskoda kıvırcık yatakta ayılar oluyor.
O ne kanka, orada bir şey söylemek mi gerekiyor?
Şimdiki kızlara el sürmeden abiyle kalıyor.
Islandı ha.
Abaza gençler liseli kızlara etek altından bakıyor.
Kaptan geldi.
Yolculuklar.
Eyvallah kaptan.
Elimizdeki biraları.
<laughs> Böyle bir gün.
Arkadaş kendi özel yatında da...
Sıkıntı yok.
Yeah dostum. O ne lan? Ne veriyor?
Hayır.
Para mı veriyor?
Ben bu tavrı anlamıyorum ya.
Aslında şu şey ben kamera sesi oluyor ya.
Gelsin paralar dostum. Gelsin paralar.
Şimdi de Madam Marta'ya geldik. Burgazada'dayız. Deniz taksisinden sonraki durağımızdı. Bayağı bir yürüdük. Arkamdalar. 3 kişi. Diğer 3 kişi bisikletle geldi. Madam Marta güzel bir yerdir. Hani pek bir ışığımız olmayacak orada. Buradaki son ışık da şimdi geliyor. Buradan bir yerden aşağı ineceğiz şimdi. Evet geldik yerimize. Burası Madam Marta. Şimdi gidip bakalım ne yapıyorlar bakalım. Kurulacağız yavaş yavaş. Sandalyeyi falan koymuşlar. Şimdi çadırları kuralım sonra eşyaları alalım.
Çadır ortada sakin ol.
Oba tamam.
O daha da büyür lan moruk. Daha da büyür onun şeyi.
Erdem.
Aa, lanet.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Lanet.
Kanka iki flash atsana, üç flash atsana yapıyor.
Poşetini ne yaptın sen? Poşetin içinde şeyler vardı. Arkadaşlar biz bir kuralım çadırlarımızı sonra döneceğim ben.
Kanka sigara.
Abi börek 10 numara.
Oğlum etraf çok iyi gözüküyor oğlum. Karanlık olmasına rağmen harbi gözüküyor ha.
Afiyet olsun kanka. Görüşümüz yok ama çadırları kuruldu.
Her yerde var bu arada. Kanka tsunami olmaz ya. 2-3 büyük dalga çıkar, ona tsunami der misin? Ben şahsen surf yaparım o dalgalarda, anlıyor musun?
Kanka bak buraya su gelebilir.
Buraya su gelebilir ama o tsunami olmaz.
Deprem yok. Gerçekten bir bir şey olabilir. Bu fiziksel gerçekten bir sallantı.
Yani oğlum. Tsunami nerede? Japonya'da falan oluyor amına koyayım.
Okyanus olan yerlerde oluyor.
Ha.
Moruk biz kendimizi çekelim.
Kanka neyden bahsediyorsun ya sen?
Video değil kanka, fotoğraf çektim.
Neyden?
Sıcak mısın yok? Sıcak mısın?
Ben uyumam da ya.
Geliyor mu da? Yok, oraya oturdu o.
Allah'ın kitabını sikeyim. Gelmiş. Aslanım benim be.
Hola amigo, me llaman la.
Adı neydi lan? Ayasorun plajı mı?
Ama Bade. Ama Bade miydi?
Amasara.
Bu plajın adı neydi?
Neydi Adı neydi? Plajın adı neydi?
Arda plajın adı neydi?
Madam Marta.
Ha, Madam Marta plajındayız bugün.
Ha, ama Adam Marta.
Dostlar eğleniyoruz arkadaşlarla. Göster bak, Amerikan futbolu oynuyor. Levo, Arda orada. Çocuklar orada burada bir şeyler yapıyorlar falan. Günümüz güzel geçiyor moruk. Genellikle takılıyoruz. Deniz, kum, güneş, biralar.
Baksana mesela.
Abi Amerikan futbolu dostlar.
Öbür elemanlar nerede?
Bizim elemanlar çadır topluyor arka.
Allah Allah. Gidip bir bakalım oraya.
Aynen orada. Onlar.
Planlamacılar burada. Bizim tayfa da burası.
Top senin değil mi oğlum?
He. Atan alır. Yani böyle arkadaşlar takılmaya devam. Çok eğleniyoruz. Mükemmel bir color paleti var buranın. Amasra sahilinin. Madam Matra pardon, Madam Matra sahilinin.
Amasra sahili.
Mükemmel yeşil ve sarı kırmızı tonlarının hakim olduğu
Taraf.
Madam Matra kastındayız.
Şurası.
Madam Marta sahilindeyiz.
Şurası nedir abi?
Evet, hangi şehir var? Orada İstanbul var değil mi?
Aynen tabii.
15 Temmuz falan filan mı? O taraftan neresi mi?
Dayı bak şurası Ataşehir.
He.
Şöyle Üsküdar'a doğru gidiyoruz.
Çamlık mamlık falan filan diyorsun.
Çamlıca Kulesi.
Çamlık.
Aynen. Şurada Kınalıada.
Öyle devam yani arkadaşlar. Eğlenmeye devam. Hayat enerjinizi kaybetmeyin adamlar. Bankada milyon dolarlar borcunuz olsa da seyredin adamı. Hayatı yaşamaya devam.
Moi ile birlikteyiz. Yaz da burada.
Mohikan Firar'da ve Mohikan buradaydı dostlar.
Mohikan Firar'da.
Yeni bölümlerde sizleri görmek istiyoruz. Yanımızda, daha da yakınımızda dostlar. O zaman bize ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Denizin içinden bizlerle, sizlerle olacağız adamım. Görüşmek üzere dostum.
Yeah.
Sen kameraya mı?
Benim bu rapin atası, Rockefeller kankası, takılırım Kadıköy'de caddeler arası, uzay ve gezegenler arası, ey, elimde gezer uzunca bir yol, Rockefeller kank. Aha.
Vloga not.
Soğutmayın abi.
Bu ikisi çatıştım bunları. Pozisyonu bacaklar ayrı, bacakların altında olacak şekilde. <laughs> Gökyüzüne bakar pozisyonda. <laughs> Nasıl?
Çıktım Uludağ, yaptım kayaking. Kamp, ya Levent,
Bana laf atar ama Mohikan'ı yala.
Yaparım kayaking yapar Rockefeller batıyor.
Ya. YouTube'a mı açacaksın?
Evet.
Tamam.
Rockefeller. O yüzden de saradı ve döndür bir daha. Sağdan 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 zaza. O yüzden de tur iki tur tam sağda da. Tam sağda maç homie, tam sağda maç. O yüzden de diyor Mohikan. Bana mı tutuluyorsun, bize mi işkilleniyorsun diye sorarsana dostum, onun adı Mohikan ya. Şimdi paslıyorum Mohikan'a.
Adamım Bakıyorsun.
Adamım sen bana mı bakıyorsun? Dostum hep işkilleniyorsun. Dostum biz akşamına bir ince bir sarıp yine sevişelim adamım.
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 Sen bana mı işkilleniyorsun? Adamım.
Sen bana mı işkilleniyorsun?
Yo adamım.
Adamım.
Ey adamım. Sen bana mı işkilleniyorsun?
Selamünaleyküm.
Çok pişkin
Koltuk altı.
Yalan söylüyor.
pişim var dostum.
Yalan.
Rim diyor ama kendisine yapılmasını.
Yoksa sen bana mı işkilleniyorsun?
Kanka ne alaka?
Mohikan.
Ey adamım.
Ayak fetişi.
<laughs>
Şey, aynen.
Niye dümdüz telefonundan çekmiyorsun?
Çok daha güzel çekiyor. Baksana oğlum, görmüyor musun? Çok gerçekçi.
Belki de sana güzel gösteriyor.
Canlı oğlum, görmüyor musun?
Kayıt çıktığında da böyle mi?
Hı hı.
Denize girmiyoruz mu ya?
Bu şimdi bizi çekiyor mu? Bunu sonra gidip izleyebiliyor musun kanka?
Çekiyor kanka. Evet.
Vay
İşkilleniyorsun adamım. Ey dostum. Yoksa sen top istiyorsun adamım.
Eyvallah.
Senin yüzüne göstereceğim.
Madam Marta'ya geldik ama burada denize giremedik. Girdik aslında da çok kötü deniz yani. Burası full taşlık. Şurada giriliyor tam olarak ama orası da çok pis. Tam olarak bak, tam şu an parmağımın olduğu yer denize girebiliyorsunuz ama orası çok pis. Pek bir güzel bir deniz macerası geçmedi. Gördüğünüz gibi Heybeliada'ya da gidilmiyor zaten. Adalarda da yüzecek pek bir yer kalmamış gibi geldi bana artık. Belki Kınalıada'da yüzülür ama orada da kamp yapılmıyor. Kamp yapıp da yüzmeye gelmek çok zor artık. Ama burada kamp çok güzel yapılıyor. Burası kamp için güzel bir yer.
Kamplık güzel ama yüzmelik güzel değil. O yüzden yeni bir fikirler bulmak lazım. Ama buraya gelirken mutlaka almanız gereken bir termos, çaylar, maylar, kahveler, powerbank net lazım. Mat alın. Yerler çok taş. Çadır zaten. Kablo alın.
Bana işkillenen birini buldum kanka. Bana kim işkilleniyor biliyor musun?
Bir de soğutma çantası alın. Çekirdek alın. Kıyafet falan. Onlar zaten biliyorsunuz. Ama powerbank bol bol alın yani. Powerbank bayağı lazım. Diğerleri böyle yani. Yiyecek falan çok önemli. Yiyecek. Yiyeceği unutmayın.
Ben temizleyeceğim ondan sonra. Evde tam temizlemem lazım.
Dönüş. Buradan çıkalım.
Arada diyorlar.
Buradan mı? Sağdan mı?
Devam düz.
Soldan değil mi? Biri buradan nasıl?
Aşağı aşağı. Şurası kapağı nasıl çıkacağız lan?
Bizim kedi burada lan.
Ne?
Bizim kedi burada. Sosis yiyici. Şimdi Burgazada'da buraya geldiğinizde bir bu yol var, bir de bu yol var. Yukarı gitmeniz gerekiyor kısa yol için. Buradan iniyorsunuz. Şu sağ taraftaki yoldan çıkmanız gerekiyor. Daha kısa yol orada. Soldan giderseniz çok uzun bir yol. Madam Marta'ya ve herhangi bir yer için. Ve şu an biz dönüyoruz. Yay. Bye bye.